Arkadaşlar şimdi Honda Civic çizimi. Ya valla işte çizim mektebi diye bir tane kanal varmış. Oradan baktım da onun şey biraz daha iyi oldu da yani işte hani biraz iyi oldu gibi, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi işte ben biraz da kendim yapmaya çalıştım. Cam filmlerini falan yaptık mı? Ben aslında şu e, eski kasalarından çizecektim. Onun da çizimi yokmuş. Yani YouTube'da bulamadım. Ondan bunu çizeyim dedim. Vallahi arkadaşlar işte hani kameradan şöyle bir baktığımda bir dakika. Heh. Siz benim boyadığım yeri görmüyor musunuz? Şunu şöyle. Ee, devam ediyoruz. Şurası ön. Vallahi. Heh. Vallahi işte şurası ön. Şurası ee, sol tarafının şeyi. Hatta bence şurayı şöyle kırmızıyla ayıralım. Arkasını önünü. Yani şöyle. Vallahi arkadaşlar işte hani adam çok detaylı ya, gerçekten tam bir Honda, Honda şey çizdi de ama biz o kadar şey yapamadık ya. O kadar iyi çizemedim. Ama kendim şöyle işte mavi jant falan yaptım yani. Daha o adam yapacaktır da. Şöyle. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar sislerini boyayacağız maviyle. Ne oldu ya?
Bence boyaları çıkar.
Nazara mı geldik dersin ha?
Böyle geç bu sefer de boş olur. Tamam kay.
Şöyle. Şöyle tam, ha tam böyle gözüküyor tam. Sislerini de maviye boyayalım arkadaşlar. O, o adam öyle bir şey yapmıyor. Ne?
Yüzünden gözükmedi zaten.
O adam öyle bir şey yapmıyordu çoğu. Çok da. Yine de biz arabamızı biraz cafcaflı yaptık. Şöyle. Gerçekten hani yani işte idare edecek bir şekil gibi. Farları kötü oldu yani işte. Bir de adam çok hızlı yapıyordu. Şöyle. Honda Civic Yaşar Tekin. Böyle. Evet arkadaşlar.